Arka çok ışık.
Değerli basın mensupları, değerli partililer, öncelikle basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi 2014 yerel seçimler sürecince Burdur'da örgütümüzün ve tabanımızın istekleri doğrultusunda örgütümüzün bu talebi genel merkeze iletmesi neticesinde Burdur'da bu dönem bir temayül sürecini hep birlikte yaşadık. 6 aday adayı arkadaşımızın yaklaşık 2,5 aylık bir sürede 1500 üyemize tek tek ziyaret etmek usulüyle oluşturduğu sinerji şehrimizde Cumhuriyet Halk Partisi açısından büyük bir enerji oluşturmuştur. Bu süreç hepimizi mutlu etmiştir. Bu birlik beraberlik hepimizi mutlu etmiştir. Türkiye'de ilk kez 2014 yerel seçimleri sürecince ilk temayül süreci Burdur'da yaşanmıştır. Burdur'da yaşanan bu demokrasi şöleni Türkiye'deki birçok ilimize örnek teşkil etmiştir. Gerek temayül sürecinde ilimize gelen denetmenlerimizin ifadeleri, gerekse temayül süreci sonrası değişik illerden, değişik il başkanlarından, milletvekillerimizden, partilerimizden aldığımız tebrik telefonları Burdur'daki bu demokrasi şöleninin Cumhuriyet Halk Partisi ailesinde, Türkiye'nin her bölgesinde ne kadar başarılı ve mutlulukla karşılandığının göstergesi olmuştur.
Elbette her seçimin sonunda bir kazanan bir de kaybeden olacaktır. 6 aday adayı arkadaşımızdan biri bu süreci göğüsleyecekti. 5 aday adayı arkadaşımız da bu kazanan aday arkadaşımızın arkasında durma sözünü defalarca sizlere vermişti. Değerli arkadaşlar, seçim süresince de defalarca ifade ettim. Bugüne kadar örgüt olarak vermiş olduğumuz her sözün arkasında durduk. Örgütün sesine kulak verdik. Bir oy bile alsa birinci sırada duracak adayımızın arkasında duracağımız defalarca ifade ettik. Ve temayül sonrası bu duruşumuzu aynen sürdürerek Genel Başkanımız ile yapmış olduğumuz görüşmeler sonucunda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2014 yerel seçiminde Burdur Merkez Belediye Başkan adayımız Ali Orkun Ercengiz'dir. Bundan sonra hepimize düşen görev Cumhuriyet Halk Partisi duruşunu ortaya koyarak, Cumhuriyet Halk Partili olma sorumluluğunu ortaya koyarak 2014 yerel seçimlerinde partimizin başarısı için çalışmak ve Ali Orkun Ercengiz'in belediye başkanlığında Altoklu bayrağımızı burçlara dikmektir. Bundan sonra her birimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir üyesi bu sürece katkı koyacaktır. Buna yürekten inanıyorum. Buna yürekten katılıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak örgütüme ve tüm üyelerimize, tüm arkadaşlarımıza yürekten inanıyorum ve bu sürecin partimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve sözü Ali Orkun Ercengiz'e bırakıyorum.
Görüntü almanızı bekleyeyim mi arkadaşlar, yoksa başlayalım mı? Çok değerli Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri ve çok kıymetli Burdur halkı. 27 Mayıs 2013 günü Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun kentimizi ziyaretinde vermiş olduğu sözün ardından başlayan belediye başkanlığı aday adaylığı belirleme sürecini tamamlamış bulunuyoruz. 3 ayı aşan bir sürenin ardından yaptığımız demokrasi şöleninde birbirinden değerli diğer 5 belediye başkan aday adayı arkadaşımızın arasından üyelerimizin teveccühü ile sandıktan birinci sırada çıkarak partimizi temsil etme hakkını kazanmış bulunuyorum. Artık 2014 Mart'ındaki seçimlerde örgüt olarak tek yürek, tek yumruk olarak hazırız arkadaşlar.
Tüm Türkiye'ye örnek olabilecek bir seçim sürecini ve atmosferini yaşadık. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışan ve yaraşan olgunlukla yürütülen bu süreç öncesinde ve sonrasında çok sesliliğin ve demokrasinin partimizin tabanında yarattığı memnuniyet örgüt olarak bizlerin mutluluğunu katlamıştır. 22 Eylül sabahından itibaren genel merkezimizden aldığımız güç ve sözle üyemizin sağduyusuna güvenerek tüm belediye ve il genel meclisi aday adayı arkadaşlarımızla birlikte seçim startımızı verdik. 2014 Mart'ında seçimleri kazanacak olan partimiz yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine ümit olmamış, güçlü iktidar, güçlü belediye sloganıyla iktidara gelen AKP belediyecilik anlayışından aradığını bulamayan Burdur halkına da umut olmuştur. Sosyal, paylaşımcı, adil ve önceliğinde insan olan parti anlayışımız hizmet üretirken asla ayrımcı ve seçici olmayacaktır. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi belediyecilik anlayışı ben yaptım oldu değil, tartışarak doğruyu bulan, öncelikleri tespit ederek hızla uygulayan, toplumsal gereksinimleri karşılayan, 7'den 70'e toplumun her kesimini kucaklayan, en az mağduriyet, en çok memnuniyet anlayışını hedefleyen, sakin, huzurlu, güvenilir bir marka şehri hedeflemektedir. Bugün şehrimizdeki belediyecilik anlayışı, belediyenin asli görevlerini hizmetmiş gibi sunan AKP Belediyesi'nin dışarıdan bakan bir gözle çok da bir şey yapmadığını hepimize göstermektedir. Kaynakların doğru kullanılmaması, yatırımların rentable olmayışı ve zamanında üretilmemiş hizmetler Burdur Belediyesi'ni maalesef borç batağına sürüklemiştir. Halen mevcut altyapı sorunları olan mahallelerimizin varlılığı, yalnız üst yapıda göz boyayan yatırımlara yönelik öncelik veren AKP belediyeciliğinin yumuşak karnıdır. 21. yüzyılda halen içme suyu problemi olan, çalıştırılamayan arıtma sistemi bulunan ve artık işlemez hale gelmiş bir şehir içi trafiğine sahip bir kent ancak 3. dünya ülkelerinde mevcuttur. İşte tüm bunların ve fazlasının çözüm noktası Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğidir. Bugünden itibaren genç, dinamik ve güler yüzümüzle örgütümüzün gücü ve desteğini arkamıza alarak ben değil biz diyen bir anlayışla güçlü bir kadro ve sağlam ekiplerimizle sorunların çözüm olacağız. Sadece sorun çözmek değil, yeni bakış açıları yaratarak Burdur'a yeni ufuklar kazandıracağız.
Son sözümüz olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne inanan tüm diğer aday adayı arkadaşlarım, partililerimiz ve halkımız ile birlikte 30 Mart'taki yarışı birinci göğüsleyerek halkımıza verdiğimiz sözlerin sorumluluğunu taşıyan çağdaş, demokratik ve yaşanabilir bir kenti beraber yaratacağız. Yolumuz açık, yolumuz aydınlık olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.